Herkese merhaba. Bugün inanılmaz bir hikayeye dalıyoruz. Organize suçun koca bir ülkeyi, Amerika Birleşik Devletleri'ni ele geçirmeye ne kadar yaklaştığını şaşırtıcı hikayesine. Bu, tarihin akışını tamamen değiştirebilecek, gölgelerde kalmış bir plandı.
O zaman gelin en can alıcı soruyla başlayalım. Bir grup gangsterin tüm bir ülkenin ekonomik damarlarını adeta bir virüs gibi sessizce ele geçirmesi gerçekten mümkün müydü? Kulağa bir Hollywood filmi gibi geliyor, değil mi? Ama gerçekler inanın çok daha çarpıcı.
Cevap kısa ve net. Evet, kesinlikle evet. Bu sadece bir teori değil, 1920'ler ve 30'lar Chicago'sunda neredeyse gerçeğe dönüşmek üzere olan bir plandı. Yani anlayacağınız tarihin akışı birkaç kritik anda bambaşka bir yola sapabilirdi.
Peki bu devasa planın kalbinde, o can alıcı noktasında ne vardı dersiniz? İşte ilk durağımız, işçi sendikaları. O dönemin en stratejik, en güçlü kalesi. Hadi gelin neden bu kadar önemli olduklarına bir bakalım.
Bakın, o yıllarda Amerika'nın sanayi damarlarını düşünün. Çelik, et paketleme, limanlar, demiryolları, inşaat. Bunların hepsi ama hepsi sendikaların kontrolündeydi. Yani ne demek bu? Tek bir grev kararıyla ülkeyi kelimenin tam anlamıyla kilitleyebilecek, ekonomiyi durma noktasına getirebilecek muazzam bir güçten bahsediyoruz.
Ve işte o dönemin adeta manifestosu olan o cümle. Sendikaları kontrol eden üretimi kontrol eder. Üretimi kontrol eden siyaseti kontrol eder. Gangsterler bu basit ama dehşet verici denklemi, inanın bana, devletten ve herkesten çok daha önce çözmüştü. Bu sadece para kazanmak değildi. Bu ülkenin kaderini şekillendirmekti.
Şimdi muhtemelen herkesin bildiği bir isme geliyoruz: Al Capone. Ama durun, onu sadece bir içki kaçakçısı olarak düşünüyorsanız hikayenin en önemli kısmını kaçırıyorsunuz demektir. Genelde Capone denince akla ne gelir? İçki yasağı, mafya savaşları, efsane bu. Ama gerçek çok daha farklı. Capone aslında bir sanayi stratejistiydi. Sadece yasa dışı alkol satmıyordu. Aynı zamanda liman işçilerinden kamyonculara, ekonominin kalbinin attığı lojistik hatlarına kadar gerçek bir güç kurmuştu.
Peki ne oldu da bu plan yarım kaldı? İşte işin en ilginç tarafı bu. Capone, o büyük sendika sermaye birleşimini tamamlayamadan yakalandı. Ama nasıl? Cinayetten mi, kaçakçılıktan mı? Hayır, vergi kaçırmaktan. Düşünün, federal hükümet o kadar çaresizdi ki onu ancak böyle durdurabildi. Bu hamle planın zirveye çıkmasını gerçekten son anda engelledi.
Ama Capone'un hikayesi, inanın, buzdağının sadece suyun üstündeki kısmı. Asıl tehlike çok daha sinsi, çok daha organize ve görünmez bir gruptan geliyordu.
Karşınızda işçi şantajcıları. Sakın isimlerine aldanmayın. Bunların amacı işçinin hakkını korumak falan değil. Hayır. Bunlar gangsterler, avukatlar ve satılmış sendika liderlerinden oluşan bir koalisyondu. Ve tek bir hedefleri vardı. Sendikayı ele geçirip onu bir para basma makinesine, bir sömürü aracına dönüştürmek.
Ve bu işi o kadar sistematik yapıyorlardı ki adeta bir oyun kitapları vardı. Birinci adım, sendika yönetimine sız. İkinci adım, patronlarla masanın altında anlaş. Üçüncü ve en acımasız adım, işçilerin en büyük umudu olan grevleri içeriden sabote et, bilerek başarısızlığa uğrat. Ve son adım, tüm yapının kontrolünü ele geçirip ceplerini doldur.
Ve şimdi geldik nihai hedefe. Bütün bu planın zirvesine, en büyük ödüle. Amerika'nın bütün tedarik zincirini, yani o efsanevi Kamyoncular Sendikası'nı kontrol altına alma planına.
Bir saniyeliğine gözlerinizi kapatıp düşünün. Eğer bu plan işe yarasaydı ne olurdu? Ülkedeki bir çiftlikten markete giden her şey ama her şey bir mafya sermaye ortaklığının eline geçerdi. Serbest piyasa diye bir şey kalmazdı. Küçük üreticiler anında ezilirdi. Ülkenin endüstriyel gelişimi tamamen dururdu. Bu tam anlamıyla bir ekonomik kıyamet senaryosu.
Peki nasıl oldu da bu korkunç gelecekten kıl payı kurtulduk? Gangsterlerin bu büyük devralma planı nasıl oldu da son anda durduruldu? İşte hikayenin en heyecanlı kısmı.
1930'larda rüzgar tersine dönmeye başladı. Birkaç şey aynı anda oldu. Birincisi Başkan Roosevelt'in New Deal programı. Bu, federal hükümete ekonomiye müdahale etme ve yasal sendikaları güçlendirme yetkisi verdi. İkincisi, sendikaların içindeki dürüst insanlar tabandan gelerek bu yolsuzluğa karşı savaşmaya başladı. Ve son olarak FBI gibi federal güçler bu yapılara karşı sistematik operasyonlar başlattı.
Sonuçta evet, devlet kazandı. Ama şunu unutmayalım, bu son saniyede atılan bir basketle kazanılmış bir zaferdi. Hiçbir şey garanti değildi, tarih gerçekten de pamuk ipliğine bağlıydı.
Ne kadar ince bir çizgide yürüdüğümüzü bir düşünün. Sadece bir mahkeme kararının farklı çıkması, tek bir önemli grevin başarısız olması Amerika'nın geleceğini tamamen bir mafya sermaye düzenine doğru kaydırabilirdi. İşte bu kadar yakındı.
Ve bütün bu hikayeden çıkarmamız gereken en önemli, en derin ders belki de şudur. Bir ekonomi, bir sistem daha en başındayken, temelleri atılırken yozlaşırsa,
geleceğiniz siz farkına bile varmadan sessiz sedasız çalınır. Bu sadece geçmişte kalmış bir gangster hikayesi değil. Bu her zaman ve her yer için geçerli, zamansız bir uyarı.